Merhaba arkadaşlar, KPSS 2014 Ortaöğretim video serisi bölüm 28. 2010 yılından bir soru. 2010 yılının ortaöğretim sınavından işleminin sonucu kaçtır diyor. Burada ölçülen bilgilere bakalım önce. Ne ölçülüyor? Artı işaretli bir şeyle eksi işaretli bir şeyi çarpabiliyor mu kişi? İkinci ölçülen bilgi şu. Mesela eksi eksi 5 eşittir 5. Bunu görebiliyor mu? İki tane eksi yan yana gelince bunu pozitif olarak algılıyoruz. Çünkü aslında burada da bir çarpım var. Eksi ile eksinin çarpımı. Üçüncü bilgi mesela artı ile eksinin çarpımı eksi, eksi ile artının çarpımı eksi, eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile artının çarpımı artı. Bunu görebiliyor mu? Soruda ölçülen bilgiler bunlar. Bu başlangıç sorusu zaten. 4 ile eksi 6'yı çarpıyoruz. Eksi 24. Çünkü pozitifle negatifi çarpıyoruz. Bir bilgi de şu tabi, mesela 3 derken bunun aslında artı 3 olduğunu biliyoruz ama artı olduğu için yazmıyoruz. Eksi 5, eksi 7 daha eksi 12 ediyor. Şunun artı 6 olduğunu biliyorduk. Eksi 12 artı 6 daha. Gördüğünüz gibi eksi 6 oluyor. Negatif taraf 6 büyük. Bunu eksi 6 şeklinde yazıyoruz. Eksinin eksiye bölümü de tıpkı çarpımı gibi pozitif oluyor. Eksinin eksiye bölümü pozitif 4 oldu. Artı 4 olarak sonuca ulaşıyoruz.